Cümleten selamun aleyküm sevgili takipçilerim. Elmas'ın Hayatı YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Açılışımı yine limon limonlarımla açtım. Çünkü çok seviyor takipçilerim. Ben de çok seviyorum. Bana moral oluyor. Böyle neşe kaynağım gibi oluyor. Meyve tabağımı da yıkadım güzelce. Limonlarımı koydum. İnşallah meyvelerimi de koyacağım Allah'ın izniyle. Bugün neler yapacağım? Bugün yine temizlik yapıyorum. Elmas'ın Hayatı. Ee, her gün mü temizlik yaparsın diyenler olacak belki. Vallahi yapmayınca olmuyor. Bir gün geçtim, ertesi gün ev berbat oluyor. Biz kahvaltımızı yaptık. Şöyle demirimi güzelce sildim arkadaşlar. Yaş bezle. Yıkamadım paslanır falan diye. Hafif nemli bir bezle sildim. Ee, bu şekilde meyvelerimi koyuyordum ama sonra altına acaba bir şey sersem mi ki diye düşündüm. Böyle çok sade duruyor gibi geldi. Altına böyle bir e, gazete veya güzel bir karton, bez bir şeyler aklıma gelsin. Meyvelerimi buraya yerleştireceğim bugün Allah'ın izniyle. Şöyle biraz ceviz kırdım. Kabuklu cevizim vardı. Onu bir göstereyim. Allah'ın izniyle e, baklava yapacağım ama bugün yapmayacağım. Çünkü Elmas'ın Örgüleri YouTube kanalımda çilekli lifin tarifi isteniliyor. Çilekli lifin tarifini sizlerle paylaşacağım. Bu arada YouTube kanalımı soranlar var. Elmas'ın Örgüleri. Buraya e, linkini koyacağım Allah'ın izniyle. Bugün ne yaptım? Şöyle sofralarım çırpılacak. Burada mutfak bezim var. Mutfak dolabımı sildim canlarım. Çok seviyorum mutfak dolabımı silmeyi. Ee, şöyle yüzeysel olarak sildim. İç temizliğini yaza doğru yapacağım Allah'ın izniyle. Sildikçe parlıyor, görüyorsunuz. O da benim çok hoşuma gidiyor. Şöyle e, buralar bayağı tozlanmış, yağlanmamış, tozlanmış. Biliyorsunuz bu ufak tefek tozlar ayrı, bir de yağlanma var. O da bir ayrı. Bayağı o tozlanma yağlanmaya çevirmiş ama kurtardım, şükürler olsun. Şöyle ıspanağım var. Onu da güzelce yıkadım. Bunu da börek yapacağım. Her iş beni bekliyor ama hangi birine yetişeceğimi bilmiyorum sevgili takipçilerim. Bu arada benim konuşmamı çok sevenler varmış. Şöyle mutfağımı sizlere güzel halini paylaşayım canlarım. Görmek isteyenler varsa. <laughs> Ben bu halini de çok seviyorum gerçekten. Kahvaltı yaptık. Biraz sonra inşallah bunları elimde yıkayacağım. Bulaşık makinem yine dolu. O boşaltılacak. Ayhan'ım evlerime süpürge tuttu. Sağ olsun kuzum. Ee, bana yar yardım. Bugün tatil. Annesine destek her zaman. Şu anda saat şöyle göstereyim. iki. Çay olsa içerik değil mi arkadaşlar? Çay sobamızın üzerinde inşallah işim biraz hafiflerse e, çay içeceğim.
Şimdi ben temizliğimi bitireyim. Bu videonun devamında ne yapalım göreceğiz hep birlikte inşallah. Benim aklıma bu şekilde geldi arkadaşlar. Şöyle folyo kağıdıyla güzelce serdim altına. Hem de şık göründü bence. Ben sevdim. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Şimdi meyvelerimi bunun içinde güzelce, güzelce bir yerleştireyim. Daha sonra bitmiş halini paylaşacağım sizlerle. Evet sevgili takipçilerim, tam da istediğim gibi oldu. Görüyorsunuz. Ben bu şekilde istedim zaten. Hem de fayanslarıma uyduğu için fazla belli değil. Ee, beyaz olsa belki sırtarırdı. Vallahi tam istediğim rengi buldum. Tam da istediğim e, meyvelik oldu bu. Hem düzen konusunda hem de görünüm konusunda çok güzel oldu. Oradaki leğenleri hiç sevmiyorum temizlik yaptığımda. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı unutmayın canlarım. Sevgili takipçilerim, süpürgeyle villada dışarı çıktığına göre temizliğimiz bitmiş demektir. Şöyle mutfağımı bir gezdireyim. Bu videomun kaçıncı dakikası olur bilmiyorum sevgili takipçilerim. Şöyle şuradan başlayayım. Bu dakikadan itibaren mutfağımdaki değişiklikleri sizler fark ettiyseniz eğer, benim sıkı takipçilerimseniz fark edersiniz. Bayağı değişiklik yaptım bugün mutfağımda. Acaba neyi nereye koydum ve nasıl durdu? Sizler söyleyin canlar. <laughs> Mahsus yavaş yavaş çekiyorum fark edersiniz diye. Temizliğim bitti. Şöyle pırasaları da oraya koydum. Pırasa yemeği yapacağım. Çünkü o e, meyveliğime koysam pek güzel durmuyor arkadaşlar. Dağınık duruyor. Onu poşetliğimin içine koydum. Şöyle şu dakikadan itibaren şurayı değiştirmişsiniz Elmas Hanım diye yorum yaparsanız sevinirim canlarım. Bu arada yüz bin abonemize az kaldı. Eğer e, yüz bin abone olursak çekiliş yapmak istiyorum. Çok güzel sürprizler bizleri bekliyor. Yavaş yavaş hedefimize ulaşıyor arkadaşlar. Beklemede kalın, Elmas'ın hayatında kalın. Videomun devamında görüşürüz inşallah. Şimdi ben evi bıraktım arkadaşlar. Serkan beni aradı. Biz bugün Gülaç'a beraber gittik. Yine çamurlu yollarda gitmeye çalışıyorum. Bir sürü takipçim yorum yazmış. Allah kurtarsın öyle yol mu olur diye. Valla mecbur kaldığını çıkıyorum. Herhalde Serkan arabayı satmış. Ben Gülaç'tan tek başıma geldim. Onun bugün esnaflar şeysi varmış. Ee, oyu mu bir şeysi varmış. Ben de götürdü. Şöyle görüyorsunuz. İnşallah çıkabilirim ben burada. Geldim. Neredeyse tampon değiyor. Bismillah diyelim. Araba istedi Serkan. Ben İbrahim Efe ile şimdi arabamızı götürüyor.
Daha geçen aldık galiba, şimdi satıyor.
Evet. Hadi. Fıstık geliyor. Çabuk bin arabaya.
Sevgili takipçilerimiz, Serkan bizi çağırdı ama bu yolda araba sürmesi acayip zor. Karın gözünü seveyim. Nasıl kayıyor araba? Bir yere vuracağım diye ödüm kopuyor. Ben bir daha binip ne etmem bu çamur kalkana kadar. Bak şöyle olsa iyi. Gördün mü?
Hı hı.
Bura kum döktüler. Bizim oralara yok. Şurada çok tehlikeli.
Şöyle düşerse
Karşıdan bir araba gelse görünmüyor. İşte yol belli olunca kimin yolu, kimin evi belli olacak inşallah. Biz de onu bekliyor.
bir de duvar çekecek.
Çıktık oradan. Ee, duvar çekecek aynen inşallah. İbrahim Efe ile gidiyor.
Hı hı.
O da biraz çarpım tablolarını ezberledi. Şu an üçüncü de. Leypuş.
Kamera he de kamera tutuyorum da sallanıyor.
Ha, sallanıyor.
Araba sallanıyor, sallıyor.
Tamam. O zaman biz Serkan'ın yanına gidelim. Bu videonun devamında görüşürüz canlar.
Bay bay.
Arkadaşlar biz şu an Serkan arabayı verdik. İş olmamış. Serkan bize çiğ köfte aldı.
Merhaba dostlar.
Sağ olsun. Kesesine bereket olsun.
Herkese selamünaleyküm. Nasılsınız?
Allah razı olsun.
Bizler iyiyiz.
Şu an biz Gülağaç ilçesindeyiz.
Evet.
Bu arada
İbrahim çiğ köfte istedi ilçeden geçerken.
ayran olsun büyük boy olsun diyor İbrahim abi de.
Yok büyük boy. Süsü sordum, büyük boy yok dedi, küçük boymuş.
Annemlere gittik. İbrahim Efe ile yürüdük. Orada bir kahve içtik. Serkan da bizi aldı geldi. O da kahve içti. Şimdi evimize doğru gidiyor. Evimizde görüşürüz inşallah.
Çamurla mücadeleye devam.
Evet sevgili takipçilerimiz.
Yolumuzun yolları çok berbat. İlgililer ne zaman yapar bilmiyorum. Uyuyor herhalde ilgililer. Biz çıkamıyoruz, çamurun içinde kaldık.
Dilekçe verin yazmışlar Serkan.
Dilekçeyle mi bu? Ne biçim bir belediye başkanlığı yapıyorlar ben bilmiyorum ki. Ben belediye başkanı olsam binerim arabaya. Sanki babamın malı mı? Kepçeye binerim. Köyleri, yani yolları bir gezerim. Ne alemde diye. Şuna bak ya.
Ben de onu geçen işte bu videomdan bir önceki videomda söyledim Serkan zaten annengile giderken. Bizi dedim o zamanı biliyorlar, kapımıza geliyorlar, kolasıydı, pastasıydı, her neyse. Bir kilo çayıydı alıp geliyorlar. Hani işleri düşüyor ya biz onlara.
Şuna bak. Hangi birinden kaçayım?
Hinci hiç bizim necisiniz diyen yok, halimizi soran yok dedim.
Allah Allah. Ya halimizi boş ver. Bizi insanları boş ver. Şu yolu yolu.
İşte bunu diyorum, bunu, bunu.
Hani benim halimi sorsan ey bu sormasan ey.
İşte ha, hal olarak bunu diyorum, yolları diyorum.
Ha? Bu benim babamın malının yolu değil. Ben vergi veriyorum arkadaş. Herkes vergi veriyor ya. Bu ne ya?
Evet. Bizim inşallah videomuzu izliyorsunuzdur.
Allah.
Buradan sesleniyor. Muhtarımız olsun, başkanımız olsun. Biri söylesin yani. Kötü. Yollar çok kötü.
Biz ille taş döşetin, asfalt yapın demiyor zaten. Toprak dökün, kum dökün diyor.
Mucur serseler, kepçe var, dozer var, personel var.
İnanın Aşko'ya gittim arkadaşlar. Serkan bana verdi arabayı gelirken. Ödüm koptu bu çamurdan kaydırıp da bir yere vuracağım diye. Sırtında getirdim sanki arabayı. O derece kötü yani yollar.
Hani off-road yapıyorlar ya kayalarda, dağlarda, taşlarda.
He he. Onun gibi.
Aynı onunla, onun gibi ilk ya.
Bak bak.
Biz oralara gitsek ben iyi araba sürerim oralarda. Ha, tecrübeliyim kaymaya, çamura, gömülmeye.
<laughs> Bak. Bizim yollarımız böyle.
Yazık ya insanlara, şuna bak ya. Hadi biz arabayla yine geçiyor da. Yayan gidenler ne öğrenecek ya?
Geçen işte ben gittim annengile.
Çizme satacaksın abi. Demirci kasabasına şimdi çizme getireceğim. Herkese çizme satacağım.
Serkan, şey Necla Çolak ablamız var ya.
Hı hı.
O da yazmış zaten. Elmas Başkan'a söyleyelim. Size çizme dağıtsın. Bu yollarda anca çizme gider.
Ee,
Doğru, haklı. Ne, yap ne yapalım işte, gerçek sözü o. Sen hiç girme bizim mahalleye, eve girmeyeceksin.
evde ne öğreneyim gitmeyeceğim.
Tamam, bizi şurada yık. Bizim mahalle pek kötü.
Nerede yıkayayım?
Şu.
Mucurun bittiği yerde yıkayayım.
He aynen. Yo yo oralara hiç girme. Şu, şurada dur, ben biz, biz yürüyerek gider gibi şumuna.
Niye?
Ora pek çizilmiş. Pek kötü. Daha da kar erimedi arkadaşlar. Bu kar sonradan yağmadı.
Hmm.
O yağayan karımız.
Daha erimedik.
Hani şu beyaz mucurdan dökse bu yaşına ne yapar? Oturur o.
He. Baksana.
Şuna bak, bizim mahalleyi bir gösteriyor bak hele.
Girme girme, gösterdim ben, çektim izleyicilerime.
Şuna bir bakın.
Şöyle kemerimi açayım. Hadi görüşürüz hayatım.
Oy, burası.
Haydi.
Devam et anne bu
Hadi görüşürüz. Hayat. Ben sinirliyim biraz. Kusura bakma.
Hadi sana iyi gezmeler.
Nereye geziyorsun? Çarşıya gidiyorum. Hadi görüşürüz.
Dur İbrahim Efe.
Güzel gidiyor.
Geldik yine Oscar'lık yollarımıza. Gençler yollarımız iyi mi? Seviyor musunuz? Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Evet, ne oldu lan? Belediye başkanı çizme dağıtacağım. Çizme.
Ayhan'ımın arkadaşı Efe şey de geldi. Ufuk ne yapıyorsun?
İyiyim Elmas abla, sen nasılsın?
Aksaray nasıl, iyi mi? Niye geldin bu çamurlu köye?
Hafta sonları öyle gezmeye geliyorum.
Başkana telefon ederim de çizme dağıtsın diye.
Annene selam söyle. Annen de mi geldi?
Annem Efe gitti şimdi.
Ha. Bakın görüyorsunuz arkadaşlar gençleri.
Hı? Oraya mı gidiyorsun? Gelin ben de gidiyor.
Babam yardımsever ya.
Oğlum sen ne gördün ya?
Baban yardımsever, sen de öyle ol, tamam mı?
Sen öyleyim.
İyi hadi bay bay. Serkan gel gitsin, biz de İbrahim Efe ile şurayı bir geçelim.
Yine gidelim.
Bismillah.
Buraya geçebilirsin.
Ondan sonra çiğ köftemizi yiyeceğiz inşallah. Değil mi İbrahim'im? Biz durmadık arkadaşlar. Annem gibi çok çabaladı. Gitmeyin fasulye pişirdim yiyelim dediler ama şöyle çamaşırlarımı falan serdiydim.
Para tamam koy.
Biz beklemedik. Niye beklemedik? Çünkü ben e, bugün hava çok sıcak, güneşli olduğu için sıcak suyumun çeşmelerini açtıydım. Allah göstermesin gelse patlasa evi su basar. O yüzden duramadım. Şimdi gidiyorum. Bak şura iyi. Bura kum döküldü. İşte bak hiç çamur yok.
Ya oraya kadar.
Demek ki yapılsa hiçbir yer çamur olmayacak değil mi İbrahim'im?
Hani şimdi de şimdi de olması lazım.
Aynı dünkü video gibi oldu. Aslında dünkü video değil bu. Bu da yeni videomuz.
Hı hı.
O zaman evimizde görüşürüz canlarım.
Bay bay. iki üç metre kaldı zaten.
<laughs> Buraya gelince aklıma geldi arkadaşlar. Anahtarı arabanın ön koltuğuna koyduydum. Orada kalmış evimizin anahtarı. İbrahim'im gidiyor. Babası şimdi dönecek. Aradık Serkan'ı. Fıstığın sesi geliyor ama nerede geliyor çözemedim. Gelir gelir şimdi. Neyse İbrahim anahtarı alsın gelsin. Biz geldik sevgili takipçilerimiz. Sıcak suyumuz gelmiş. Allah'a şükürler olsun.
Ee,
Patlayıp ne etmemiş. Güzelce akıyordu. Kapattık. İçime doğmuş. Hem gizli banyonunki gelmiş hem mutfağınki gelmiş. Diğer taraflar geldi mi bilmiyorum.
bak bakayım anne be. Çiğ köftemizi yiyelim.
Kazan çıkar dışarı. Acıktık mı İboş?
Acıktık vallahi. Bal gibi acıktık. Baldan daha çok acıktım da.
Bismillahirrahmanirrahim. Biz iki kişiyiz, dört tane çiğ köfte yaptım Serkan.
Nasıl?
Vallahi İpuş'a sordu kaç tane istiyorsun diye, o da ikisi de mi aynı ki?
<laughs> Herhalde olabilir.
Heh. İkisi de acılı demek ki. Ha, çok acılıymış. Bunda acı yok. Bu da normal. Bu da çok acılı.
Ben bir bana verin ya.
Tamam ha.
Açın tarafını.
Tamam. Bismillahirrahmanirrahim.
Hmm.
Ellerini yıka gel yürü.
Ha, unuttum.
Gelirken İbrahim fıstıkla oynadı o yüzden.
Ama şey poşet var.
Ellerini yıkadım. Bu da Adana'mızın şalgam suyu. Daha bitiremedik. Ben ayran aldırmadım, evde şalgam suyu var diye. Gözlüğüm de buharlandı, kirlendi. O da yıkanacak, silinecek. Çıkardım.
Ben geldim. Bismillahirrahmanirrahim.
Elini damlatmasaydın suyunu.
Unutmadım ki.
Sildin mi? Bu nasıl acı bu?
Şuraya diye.
Pek acı. <laughs> Bizim gibi çiğ köfte sevenler varsa beğeni yapmayı unutmasın canlar.
Seviyorum yazsın çiğ köfteyi.
Hı hı.
Oranlara kalp atacak.
Vallahi bu acılı da iyice insana yediriyor. Yedikçe yiyesi geliyor. İki tane dürümden nem doymuyor.
Hmm. Bu da pek tatlıymış.
Hmm.
Bu hafif acı da herhalde. Acı geldi ağzıma.
Eşimin kesesine bereket, bizi düşündü yaptırdı. İbrahim istedi.
Hı hı.
Şurada biraz komşularla konuştuk. Ayhan ayakkabısını götürmüş köpek, onu getirdik.
Ben bir şey diyeyim, ben çok acıktım.
Hmm. İyi. Adıyaman çiğ köftesiymiş. Adıyaman'a da selam olsun. Bugünkü videomun da sonuna geldim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.